Evet kızlar geldik.
Geldik.
Hadi bakayım, açayım kapıyı ben de. Gelin kızlar.
Hı.
Tamam ben de geleyim. Hadi in bakayım anneciğim.
Tamam.
Hayatım, elimdekileri alır mısın lütfen?
Geliyorum. Geldim.
Kusura bakma biraz geç geldik ama.
Ver bana.
Ah.
Bir şey olmaz. Ver kızım bunları da bana.
Bunlar benim elimde kalsın.
Tamam, zaten yer kalmadı çok. Kızlar icadınız burada ha, haberiniz olsun.
Özledim seni.
Evet ben de özledim. Anne biz eğer yukarıya çıkarsak ben bunları banyoya bırakırım, merak etme.
Zaten şimdi gideceğimiz için.
Oo, çok eğlenceli.
Evet.
Hadi o zaman gidelim. Geldik. Oh. Hadi gel. Ben şunları bir banyoya bırakayım. Burada yer yok. Neyse annem zaten genellikle bakımlarını hep burada yaptığı için. Hadi gel. Ay ayağım acıdı. Dur beni bekle.
Ah.
Heh. Hadi gel oyun oynayalım.
Tabletim.
Tabletle mi oynayacaksın cidden? Ben atımla oynayacağım. Benimki kahverengiydi. Ya Tutu kelesi çıktı.
Hı.
Ya benimki de yok.
Duguduk duguduk duguduk.
Ya dur çekil önümden. Ah,
Oo, iyi.
Aa, şimdi sen tak. Ha.
Dur.
Dur benim atım acıktı. Ona yemek vereceğim. Hadi ye. Hayvan.
Ben de havuç yiyeceğim. Ye.
Benimkine takayım böyle.
Ha ha ha.
Şimdi o elmayı koy, havucu da koy.
Dur bekle. Bunu sana takacağım.
Yo.
<laughs> Gerçi senin yüzüne sığmaz ama neyse. Ben kaydıraktan kayacağım.
Ben annemin odasına gideceğim.
Ya hayır.
Kardeşimiz için heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Hadi gel karıştırak odasını bakalım ne yapmış. Bana bile bu kadar yapmamıştı. Ya! Sünger Bob koymuş. Neyse kardeşimiz için her şeye değer.
Ama ben de istiyorum.
<laughs> Bir saniye.
Ben de istiyorum.
Bu senin oyuncağın değil miydi? Bebeklik. Bu ananas da benimdi.
Yakında sen de burada o şuyuktan kokacaksın Sünger Bob. Neyse sileyim gözyaşlarımı. Sen de ağlama lütfen. Yeni bez çıkarmışlar. Bizim zamanımda. Bizim zamanımızda yani.
Ben de şeyim.
Neyle yapıyorlardı sen biliyor musun? Of, boş ver bu olayı. Gel yat biraz belki geçer.
Uykum geldi yemin ederim gel.
Şimdi bizim odaya gidelim.
Dur. Dur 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 dur. Tam bir şey yokmuş. Dur. Burada. Oh!
Oha!
Çok güzel bunlar.
İnanmıyorum.
Kızlar. Kızlar.
Allah yandık. Koy içeri.
Evet koy koy. Ne yapıyorsunuz?
Tablet oynuyoruz.
Tamam birazdan yemek hazır olacak.
Tamam.
Dur burada ne var acaba? Oh, bir saniye bunlar tatil hazırlığı yapmışlar. Yoksa biz tatile mi gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Neyse. Pek de umutlanmayalım ama. Gel.
Hadi gel.
Nereye gidelim?
Nereye gidelim?
Aa babam mı o?
Sanırım bilmiyorum. Kafanı çıkacağım bekle.
Aa baba.
Merhaba kızlar. Çıkılın çıkılın.
Ben de babamı taktım. Baba! Ne yapıyorsun?
Kıyafetleri koyacağım. Kızlar odanıza çıkıyorsanız şunları da koyar mısınız?
<gasps> Kardeşim çabuk gel. Ben boyu takacağım. <gasps> İnanmıyorum.
Ne oldu?
Bu ne?
<gasps> Deniz kızı.
Çok güzel.
Neyse. Hadi onları dolabımıza koyalım. Da baba onların yıkanması gerekiyor önce.
Yıkandı yıkandı. Ben yıkadım.
Baba nasıl yıkandı?
Ha. Anne yalan da uyduramadık ama neyse. Bakın anamla bize de aldık. Bak bu anneannenin.
Neyse. Bizimkiler daha güzel ama baba.
Bu da ben. Ya balık erkek mi olur?
Ha ha ha. Evet deniz kızısın baba. Hadi yıka şunları artık bak. Takıntım oluyor.
Tamam. Şöyle
Şöyle şuraya
koyalım. Koy koy. Bitmiyor.
Ha, hala şükür. 30 derecede yıkansın bana.
Baba. Bu şapkalar bizim değil mi?
Ha. Yi.
Ya!
Al. Çok büyük şimdi. Evet. Yok. Ver.
Baba biz tatile mi gidiyoruz?
Yo.
Of ya.
Hadi götürün bunları.
Sım. Hadi gel biz de bunları götürelim. Ya ama ben tatile gitmek istiyorum.
Ben de.
Neyse. Evet. Hadi gel bari deniz kızı kostümlerimizi koyalım biz de.
Hı. Hala kıyafetimiz yok.
Almıyorlar çünkü bize, kendilerini düşünüyorlar.
Haybi.
Hı. Bunu da yeni doğan kardeşimize verelim. Baksana bizim kafamıza bile girmiyor bu.
Haybi.
Ya niye sürekli haybi haybi deyip duruyorsun sen de?
Şunu şuraya koyayım. Ben bu ginger'ı istiyorum.
Bu.
<laughs>
Aa bak. Evet. Az önce tavşan çıktı.
Patlatacağım.
Ya patlatma.
Patlatacağım, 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 patlatacağım.
Ya patlatma bak tavşan çıktı.
Patlatacağım, patlatacağım.
Ya. Gıcık ya. Patlatma dedim ben sana.
Ginger benim bundan sonra.
Ay ikimizin de.
Ay benim.
Ya.
Benim.
Beni sevmiyor musun? Hani eskiden hep birlikte kıyafetlerimizi paylaşırdık.
Kıyafetimiz mi var? Allah Allah.
Bir de biz kıyafet derdindeyiz kanka.
Daha küçükken.
Küçükken ama.
Hala da küçüğüz.
Bebekken. Ginger benim.
Ya. Neden? Ama ya ben...
Şaka yaptım şaka.
Of! Ya böyle şaka olmaz olsun. Hı. Kızgınım sana. Ha ben de şaka yaptım ki sana. Sen şaka yaptın diye.
Yok öyle şaka.
O zaman sen de bana yapma.
Tamam tamam hadi.
Ben tablet oynayacağım. Tiny Hit Fight. Hadi hadi. Hadi hadi. Ben burada oturacağım. Ay tablet kalemini alsana.
All spaces. All spaces.
Spaces.
Ben bunu oynayacağım. Bu oyunun ismini bilmiyorum.
Remziyen. Nay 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 nay. Remziyem.
Adımı yazayım.
O da ne yazma?
Niye? Ya sana ne? Allah Allah ya. Benim uykum geldi. Hem zaten annemiz de diyor ya öğlen uykusu. Hadi öğlen uykusu. Deli.
Hadi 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 hadi. En zor round. Ha.
Saat 3 olmuştur.
Ha. Ha.
Kızım uyudunuz mu?
Cevap vermeyeyim, uyumuş gibi olur.
Dur bari ben de şunlara bir çıkıp bakayım.
Annem geliyor. Ha, kapan kapan. Ah, rahatladım ha.
Sanki buradan bir dövüş oyunu sesi geliyordu da şimdi ama. Dur ben şu çocukların tabletine bir bakayım. Ah benimki kapanmış. Yani diğerinin herhalde. Ay ikisini de aynı ya, ben karıştırıyorum. Neyse. Bende tabii ağırlık var da bu çocuk yüzünden 9 aylık oldu hala doğmuyor ya. Çıldıracağım resmen. Neyse bari ben de ineyim aşağı. Ah, ne günaydın ya.
Günaydın.
Akşam oldu kızım. Ben bahçeye çıkacağım.
Hala güneş var da ondan.
Hadi gel.
Aynen. Dur baloncuk alalım onu.
Hii, dur, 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 dur. Bak ne yapalım biliyor musun? Şimdi bak. Bunu alalım kesinlikle. Bunu da alalım. Hani bizim evimiz var ya.
Hı hı.
Oyuncak. Bu da bitkisi olur.
Tamam. Baloncu var. Bir de ben annemden şimdi baloncuk makinesini isteyeyim. Çok güzel olur.
Tamam ben de şunları koyalım. Hı? Tamam baloncuk zaten küçük. Hadi gel biz gidelim. Hayatım kahve ister misin canım?
Olur.
Tamam şöyle koyayım ben. Dur. Gelip alabilirsin, kahven burada. Ah.
Teşekkürler.
Ay rica ederim.
Ya bu bebek sandalyesini de aldık ama çok yer kaplıyor sanki biraz. Neyse olsun, çocuk gelince artık. Bu çocuklar da ne zaman iner, ay, uyanır acaba?
Uyanmışlar onlar ya. Oyun oynuyordur.
Umarım öyledir.
Ay çok güzel olmuş.
Ay afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Ben alayım şunları yıkayayım. Of, anne olmak çok zor ya. Acaba diyorum bir günde bulaşıkları sen mi yıkasan? Hani hamileyim ya canım.
Yıkadın yıkadın, boş ver boş ver.
Allah'ım. Dur ben şunları bir sesleneyim. Kızlar! Kızlar! Aa, ne zaman gelecekler? <laughs> Hadi koş.
Tamam. Ay,
Dur bekle. Biz geldik. Biz bahçedeyiz. Aa.
Baloncuk makinesi.
Pişt, bakayım öyle anneye emir verilmez. Ayrıca ben baloncuğun nerede olduğunu bilmiyorum. Babana sor.
Hani böyle 3 tane olanı.
Evet.
Kaç tane istiyorsunuz? 3 tane var evde.
Bence bir.
Aldırttınız o kadar.
Ya şu anlık babiş. Lütfen bir tane değil mi kardeş?
3 tane yapalım yok sonra kızarlar.
İyi tamam ya. 3.
3. Evet. <laughs> Hiç sizi duymuyorum yani. Neyse ben gidip getireyim. Her şeyi de ben yaparım zaten. Hayatım bunda bilinmeyecek bir şey mi varmış?
Ya hayatım ben nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Bunu da şöyle üstüne koyalım. Oo, gidelim.
Ayrıca ben bunların yerini koymuyorum.
Ay bana ne ya? Of. Onu da ay niye çalıştırdım? Neyse. Alın kızlar, 2 tanesi burada. Götürün siz bunları.
Ya hani üçü hani?
Ayrıca sen götürsene baba. Diğerini al. Diğerini kardeşim olsun. Benim ellerim dolu görüyorsun ki.
Hadi diğerini getir baba.
Allah'ım! Babam benim. Babanın üstüne taş düşsün yemin ederim ya.
Babam.
Allah'ım ya Rabbim. Evimin direğisin baba. <laughs> Allah'ım. Bak şimdi gazlanıyorum.
Şartsız, kefilsiz, kredisiz para verirsin baba. Baba.
Bak o yok. Para veremem. Siz sonra sürekli şeker alıyorsunuz. Hadi bak siz gidin oynayın.
Zaten paralar.
Biz burada annenle konuşalım.
Evimin direğisin baba.
Tamam evladım, anladım, sus.
Hadi gel.
Tamam.
Oh. Ama evimizin direği yani sonuçta her işi o yapıyor.
Anne ne yapıyor peki kızım? Hı? Anne yan gelip oturuyor mu?
Ah, şöyle
Başlatayım.
Hayır anne, oturmuyorsun.
Tamam.
Şu an ne yapıyor? Oturuyor ama.
<laughs> Evet. Oturuyor anne. Ya bunlar buraya koyak. Ya çok... Neyse bak. Bunlar evde kalsın, tamam mı? Şimdi oynuyoruz.
Ya bak şu masaya koyalım.
Tamam. Şimdi ben daha yeni kalkacağım, tamam mı?
Tamam.
Ha, günaydın kankacığım.
Günaydın.
Biz de bari çocuklara yemek hazırlayalım.
Bunu böyle. Evet. Sarımsak benim çocuğum olsun. Bunun adı sarımsak mıydı?
Evet, sarımsak da onun ismi.
Ha.
Bu da Bayan Tavşik. O zaman bu da benim.
Gel bebişim seni emzireyim. Çocuk.
Ben biraz burada oynayacağım. Ay.
Çocuğun çok göbeklenmiş bak.
Ya öyle deme çocuğuma.
Allah'ım sen ne biçim annesin, benim annem gibi yapsana benim annem.
Hı. Ben acıktım. Anne.
Ha.
Efendim kızım, ne oldu? Ya niye kızıyorsun? Ya ne oldu, ne istiyorsunuz yine?
Bay Bekü.
Hayır hayır, pizza.
Bay Bekü.
Pizza.
Bay Bekü.
Pizza ya, barbekü akşama yeriz. Akşam havası daha güzel oluyor ya çünkü o yüzden.
Ha. Tamam.
Tamam. Barbekü, ay pardon, pizza anne.
Tamam mı anne?
Ah tamam.
Ben bayağı acıktım.
Ben ya saat 4 oldu.
Ding dong, ding dong.
Evet.
Kapı çaldı. Yürü. Koş. Running out of time. Çıkıt. Selamun aleyküm.
Ne haber?
Sen kimsin be? Ver pizzayı git. Oo, yemek geldi.
Dur kapıyı kilitlemedi.
Kilitlisi ne ya?
Çocuğun kilitlememişler.
Hadi açım ben. Ya içeride yemeyelim. Burada yiyelim. Ama bunlar yemesin. Yasak onlara.
Hı. Hı. Ya şu makinelerden de bıkmaya başladım ben.
Ben de. Neyse kapattım.
Şöyle kapatma kapatma.
Oh. Aa! Kapansın.
Bebek gibi konuşma.
Bebek gibi konuşmuyorum.
Bebek gibi konuşuyorsun. Kaşık mı söyledin anne?
Evet.
İyi, ben yiyeceğim.
Ya! Peynirli de benim. Bu benim.
Yiyeceğim.
Hıyarla sana kaldı.
Hayır, seni yiyemem çünkü sen bir hıyarsın.
O zaman ben sana tıkıştırayım.
Seni yedim, özür dileyim.
Niye özür diliyorsun kızım ya?
Çünkü senin kafan hıyara benziyor.
Biz. Kimin?
<laughs> Seni.
Bunu sen istedin.
Ne oldu ya?
Hı. Bunu sen istedin ezik.
Ezik değilim ben.
Eziksin. Hı. Ne yapacağımı bir bilse. İçinden konuşur. Tekme atacağımı bilmiyor. Hı? Neyse. Kapı kilitli de mi açtım? Hı. Aa! Hı. Madem bana hıyar kafa diyorsun.
Hıyar!
Sensin o. Ya! Sensin o. Ya sus.
Anne!
Ne oluyor ya? Niye bağırışıyorsunuz?
Ama
Yeter artık.
aşkım biraz geriden alsak.
Hayatım bak ben sana da az önce dedim benim başım ağrıyor ben hamileyim diye. Kaç kere diyeceğim ben bu çocukları uyarmadım mı?
Uyardın.
Niye dinlemiyorlar? Hala bağırışıyorlar.
Ya gıcık!
Yeterin artık susun ya. Ne oldu yine?
O niye onu attı?
Ya bana da hıyar kafalı dedi. Ne kadar ayıp. İkinizin yaptığı da çok ayıp. Ben gülüyor muyum şu an kızlar? Hı.
Ben gülüyorum.
Sizin bir şeyden anladığınız yok zaten. Yenisi alınır.
Alınmaz.
Alınır.
Bana parfüm sıkmışsın, vanilyalı parfüm.
O da yapılır.
Bitti o. Yapılmaz. Yapılmaz işte.
Alırım sana yenisini.
İstemez. Ben gidiyorum.
Bunun için cidden böyle mızmızlanacak mısınız?
Ben de bak sonra giderim o zaman.
Yeter be artık. Yettiniz artık ama.
Ben de bak şöyle gideyim.
Ben gidiyorum.
Görüşürüz.
İyi misin?
Sayılır.
Sen iyi misin kızım?
Hı hı. Of. Karnım.
Ne oldu?
Galiba bebek geliyor.
Ne?
Evet, bebek geliyor sanırım. Ah.
Part 2'de doğumhaneye gideceğiz ve bebek doğabilecek mi doğamayacak mı öğreneceğiz. Yeni bir videoya kadar hoşçakalın. Görüşürüz.